Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetiyle favoriniz olacak kat kat pul pul dökülen ıspanaklı börek tarifim var. Dilerseniz daha fazla beklemeden hemen yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Gerekli olan malzemelerimiz hamuru için bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ, beş su bardağı un, bir tatlı kaşığı maya, bir yemek kaşığı toz şeker, tuz ve iki yumurtanın akını kullanacağız. İç harcı için ise yarım kilogram ıspanak, iki adet soğan, yüz gram peynir, tuz, pul biber, ara katlar için ise yüz gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ kullanacağız. Yoğurma kabımızın içerisine maya, şeker, bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı ılık suyu alıp karıştıralım. Sıvı yağ ve yumurta akını ekleyip birkaç tur karıştırdıktan sonra un ve tuzu ekleyip karıştırmaya devam edelim. Unu bir anda değil de yavaş yavaş kontrollü bir şekilde eklemeyi unutmayalım. Bir süre sonra spatulayı çıkarıp elimizle yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu toparladıktan sonra tezgahımıza alıp yoğurmaya başlayalım. Ne kadar özlü bir hamur olursa böreğimiz bir o kadar güzel olur. üç dört dakikada bu şekilde yoğurmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi sakız gibi uzayan harika bir hamur elde ettik. Şimdi on eşit parçaya bölüp bezeler yapalım. Tezgahımıza un serptikten sonra ilk yaptığımız bezeyi alıp açmaya başlayalım.
Ortalama olarak on beş santim çapında açalım. Eritip soğuttuğumuz tereyağının içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip karıştıralım ve hamurumuzun her yerine sürelim. Karşılıklı iki tarafını bu şekilde kapatıp tekrar yağ sürelim. Zarf şeklinde kapattıktan sonra kenara alalım. Tüm bezelerimizi aynı şekilde hazırlayıp buzdolabında bir saat dinlendirelim. Bu arada hemen iç harcını hazırlamaya başlayalım. Soğanı ince ince doğrayalım. Sirkeli suda bekletip bol suyla yıkadığımız ıspanaklarımızı doğrayalım. Daha sonra temiz bir bezin üstünde bekletip mutlaka suyunu alalım. Bir kabın içerisine doğradığımız ıspanağımızı, soğanı, peyniri, tuz ve pul biberi ekleyip karıştıralım ve iç harcımızı hazırlayalım. Yaklaşık olarak bir saat dinlenen bezelerimizden bir tanesini tezgahımıza alalım. Elimizle hafif hafif bastırarak açalım. Ispanaklı harcımızdan bırakıp karşılıklı iki tarafını da birleştirdikten sonra sıkıca kapatalım. Tüm hamurumuzu aynı şekilde hazırlayıp yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye alalım. İzlerken sıkılmamanız için her aşamayı hızlı ve net bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla sizlere oradan dönüş sağlarım.
iki adet yumurta sarısını çırpalım, böreklerimizin üzerine sürelim. Çatalla bu şekilde çizikler atalım. Son olarak üzerlerine susam veya çörek otu serpelim. yüz seksen derece fırında altı üstü kızarana dek ortalama otuz beş dakika pişirelim. Bu süre fırından fırına değişiklik gösterebilir. Buna dikkat edelim. Böreklerimiz hazır. Üzerini temiz bir bezle kapatıp beş on dakika dinlendirelim. Gördüğünüz gibi altı üstü nar gibi kızardı. Harika görünüyor. Dinlenen böreğimizin hemen bir tanesinin de iç dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Kat kat ayrılan, pul pul dökülen bu lezzetli böreği denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra da beğeneceğinize eminim. Yorumlarınızı bekliyorum. Bugün de sizlerle beraber ıspanaklı börek hazırladık. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, paylaş butonuna basarak sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.